Çok güzel, mükemmel bir pazar gününün sonlarına yaklaşırken ödevleri biten, işleri biten. Ne yapıyorsun anneciğim? Bir anda böyle alkışlıyoruz, bu pazar çok güzel bir pazardı. Pazar alkışlıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz Rüya?
Pazara gidiyoruz.
Pazara gidelim.
<laughs>
Çantalarımızı toparlıyoruz. Okul çantamızı hazırlayacağız. Birlikte bu haftada bir olmasa da biz hemen hemen 20 günde, yani ayda bir kere falan beraber düzenliyoruz çantayı. Ben genel bir kontrol yapıyorum. Ve bunu genelde gördüğünüz gibi anlık yapıyorum. Böyle bir anda. Anneciğim ne yapıyorsun orada? Anlık olarak şimdi gidiyoruz ve çanta kontrolü başlasın.
Yeah!
Evet, açalım bakalım çantayı. En ön gözden başlıyoruz değil mi?
Dın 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 dın.
Dın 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 dın.
Bir saniye. Şey, çevirelim buradan. Dın.
Biz müzik yapmaktan çıkaramadık anneciğim, içinde ne var? Aa, burası boş. Sadece kolonya var. Bir dakika, bir dakika, ben kontrol ediyorum. Ay Rüya, inanmıyorum sana. Koyduğum mandalinanın kabukları kalmış burada.
Koklasana.
Bakayım. Anneciğim kolonya da dökülmüş. Kolonya kokuyor. Mandalina değil. Dur dur, bunları alalım, güzelce çöpe atalım. Odam batmasın. Ay, bayağı da varmış. Aç avucunu bakalım. Al bunları götür çöpe at ve gel, tamam mı? Ben de öbür tarafa bakıyorum. Kitaplar, defterler. Bu tabii ki de çok önemli, cetvel.
Şey yapıyoruz, öğretmen böyle istiyor birimizden cetvel.
Sonra <laughs> ya evet, burada bakıyoruz İngilizce.
Herkes cetvel alıyor. <laughs> Ay, İngilizce ödevi.
<gasps> Rüya, iyi ki bakmışım çantaya, yoksa İngiliz. Bu ne? Bunda ne var?
Bu da sticker albümü.
Bu da sticker ödevim falan.
Gösterebilir miyim ben?
Kalem kutusunu kontrol ediyoruz şu anda Rüya'nın. Bakalım neler var.
Dıp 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 dıp.
Peki bunun dışında senin çantanda normalde neler oluyor bir de ekstradan? Arkadaşlar cumartesi beslenme koyuyorum Rüya'ya.
Beslenmem oluyor.
Yemekhaneye gidiyor ama yine de bir iki parça, çünkü saat 12'de yemek yiyorlar, 4'e kadar okulda kalıyor. Acıkırsa diye yanına meyve, kuru yemiş falan filan koyuyorum. Şimdi ya şu kalem kutusunun güzelliği.
Bir saniye, ters şöyle bak, burada bir sticker yapıştırdım.
Ay pardon. Şu anahtarlık mı denir buna?
Ana ana.
Anahtarlığın tatlılığı diyor ve susuyorum. Tabii ki de bu kimin hediyesiydi arkadaşlar Rüya'ya? Benim hediyemdi. Burada bakalım neler var. Kalemlerin uçları açık mı? Kalem tıraşı silgin tamam mı? Kontrol ediyorum. Ay Rüya, burada da birazcık pislikler var biliyor musun? Bunları da temizlemen lazım. Bir de bu silgi güzel siliyor mu? İyi, tamam o zaman.
Evet, arkadaşım yapmış.
Biz bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye bir şey soracağım.
El yapımı sticker.
Bakayım. Aa, çok güzel, dondurma şeklinde hem de. Bir şey daha soracağım Rüyacığım sana. Kalem tıraşı görmüyorum burada. Nerede?
Dünyalı kalem tıraşın.
Rüzgar aldı ya geçen kalem kutumdan.
Al hadi al. Bendeydi. Bir şey daha söyleyeceğim sana.
Dünya sarsılıyordu.
Şey vardı senin, hatırlıyor musun? Renkli kalemle götürüyordun okula. Keçeli ve kuru kalemlerini.
He.
O kalem kutun dışarıda. Allah, dünya gitti be dünyamız. Buraları toparla. Çantanı önce güzelce çırpalım, ondan sonra koyalım. Ben de gideyim. Bir dakika. Çantayı çırpalım diyorum, kafandan aşağı döküyorsun. Şimdi ikinci baskına hazır mısın? Yürü. Rüzgar'ın çantasını da kontrol edelim.
Dın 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 dın.
Bakalım o neler koydum. Annem sıra sende. Baskın basanındır. Çantana bakalım. Evet, aç bakalım neler var çantada.
Benim oturuş şeklim.
<laughs>
Herkese dağıtmak için değil.
Herkese dağıtmak için mi? Dur. Öncelikle ters koy. Şimdi döküleceksin. Dökeceğiz, göreceğiz. Rüzgar, okula abur cubur götürmek yasak ama.
Kıyafet. Alt.
Rüzgar, okula abur cubur götürmek yasak diyorum. Kıyafetler tamam da Rüzgar gerçekten abur cubur götüremezsin okula. İzin yok dedim. Ve bir tane daha çıktı. Oğlum bu ne? Rüzgar, okula abur cubur götüremezsin. Yasak anneciğim. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çorap savaşları başlıyor şu anda. Aa, Allah bana geliyor, bana geliyor, bana.